Aşağıda verilen şekil 1'deki yeşil dairenin yarıçapı kök 18, şekil 2'deki sarı dairenin yarıçapı r santimetredir. Şekil 2'deki sarı daire şekil 1'deki yeşil dairenin üzerine şekil 3'teki gibi merkezleri üst üste gelecek şekilde konulmuştur. Şekil 3'te yeşil renkli bölgenin alanı 24 santimetre karedir. Buna göre yarıçapının santimetre cinsinden uzunluğu yeşil ve sarı dairelerin yarıçap uzunluklarının çarpımının 1 bölü kök 12 katına eşit olan dairenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi yeşil dairenin alanını bulursak arkadaşlar pi r kareden 3 çarpı kök 18'in karesi, yani 18 çarpı 3'ten alanı 54. Şimdi sarı bölgenin, yeşil bölgenin alanı 24 ise tamamı 54'tü. 54'ten 24'ü çıkardığımızda sarı bölgenin alanı 30 demektir. Yarıçap R olduğuna göre bunun alanı pi r karedir. Pi'yi 3 alırsak 3r kare eşittir 30. 30'u 3'e bölersek r kare eşittir 10. Yani yarıçap kök 10 demektir. Şimdi birinci ve ikincinin yarıçaplarının çarpımının kök 12'ye bölümü başka bir dairenin yarıçapını veriyormuş. O zaman birinci kök 18, ikinci kök 10, bunu da kök 12'ye bölüyoruz. Hepsini aynı kök içinde yazabiliriz arkadaşlar. Herhangi bir sakınca yok bunda. Yani 18 çarpı 10 bölü 12. 18'i böldüm 6'ya 3, 12'yi böldüm 6'ya 2, 10'u 2'ye böldüm 5, 5 kere 3'ten yarıçap 15 oldu. Yani kök 15 oldu. Şimdi bunun çevresini soruyor. 2 pi r. Yani 2 çarpı 3 çarpı kök 15. 2 kere 3'ten 6 kök 15 olacak. Cevabımız A şıkkıdır.